Başlayalım.
He, yok, he, şey diyorsun, Sinopspor'un bu sponsorluğu hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi Sinopspor bir simge. Bunu hepimiz bilmek zorundayız. Bu simgemizi de ilk önce desteklemesi gereken yerel yönetimlerdir. Bugün Türkiye'de bunun yüzlerce örneği var. Birçok belediye kendi ilindeki amatör takımları net bir şekilde destekliyor. Burada işte tam tersi. Yani belediyelerin amatör kulüpleri desteklememesi, bir de bunun üstüne üstlük yani eleştiri yapmasını pek doğru bulmuyorum açıkçası. Bunun sebebi şu, insanlara siz hem destek vermeyeceksiniz hem de destek aldığı yeri eleştireceksiniz. O insanların neden oradan destek alması gerektiğini eğer düşünürsek sonuca çok daha kolay ulaşmış oluruz. Demek ki ihtiyaçları var ki bu desteği kabul etmişler. Sadece siyasi düşüncelerle buna karşı çıkmayı açıkçası doğru bulmuyorum. Yerel yönetimin en önemli görevlerinden biri Sinop'taki spor kulüplerine yerel yönetim olarak destek verilmesidir. Ben böyle düşünüyorum açıkçası.